Mete Yarar, yerli S dört yüzlerin Sinop'a neden sevk edildiğini açıkladı. Hükümet bunu açıklayacak. Güvenlik Politikaları Uzmanı Mete Yarar, Siper Hava Savunma Sistemlerinin Sinop'a neden sevk edildiğini açıkladı. Yarar, hükümetin bu konuda bir müjde verebileceğini söyledi. Geçtiğimiz günlerde Türkiye'nin uzun menzilli hava savunma sistemi Siper, test atışları için Sinop atış alanına sevk edildi. Aselsan, Roketsan ve TÜBİTAK SAGE işbirliğiyle geliştirilen Siper sistemi, yüksek irtifa ve uzun menzilli hava tehditlerine karşı savunma sağlamak üzere tasarlandı. Daha önce de çeşitli testlerin yapıldığı Sinop'ta yeniden konuşlandırılan sistemin yeni bir atış sürecine hazırlanmak üzere bölgeye sevk edildiği öğrenildi. Konuyla ilgili kişisel YouTube kanalı üzerinden değerlendirmelerde bulunan Mete Yarar, bölgede gerilim çok yüksek arkadaşlar. Türkiye, hava savunma sistemi, hava araçları ve balistik füze üzerine tüm kaynaklarını aktarmış durumda. Biz şu anda bunlara yoğunlaştık. Siper şu an Aselsan'ın yaptığı bir ürün. Büyük bir yoğunlukla menzil ve adet artırımı yapıyoruz. Siper Sinop'a neden gitmiş olabilir? Burada iki ihtimal var. Siper test atışları için oraya gitmiş olabilir. Bir diğer ihtimal ise, Siper'in menzili uzun. Atış yapılıp atışlar devam ederken, kabul testlerinin bazı kısımları orada yapılıyor olabilir. Burada iki müjde de olabilir. Siper ikinin artık envantere gireceği ve Siper'in testlerinde artık sona gelindiğinin müjdesi olabilir dedi.